Merhaba arkadaşlar, ben leaflook. Bugün birazcık kötüyüm. <laughs> Ee, bugün biraz kendimi böyle çok iyi hissetmiyorum ama dedim ki yine de bir video çekelim bakalım. Ee, Legends of Runeterra'yla tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla istenmiş ya, çok fazla dediğimde üç beş tane yorum gördüm böyle ama e, derin destesiyle oynar mısın de-, denilmiş. Benim şu, e, daha önceden, çok önceden yaptığım bir derin destem vardı. E, Nautilus ve Maokai ile birlikte sanırım, yani tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi ben de sizinle birlikte hatta bakacağım burada. Bir bakalım hatta destemize tam olarak neler varmış. Yanlış hatırlamıyorsam aynen Maokai, tamam, derin destem benim bu. Nedense derin destesiyle e, oyna demişsiniz. Pek sevmiyorum açıkçası derin destesini. E, çok hoşuma gitmiyor. E, çünkü ya on beş kart riskine girmek be-, beni pek hoşnut etmiyor yani. Ben daha çok çok öyle, o tarz bir risk adamı değilim ben. Ondan dolayı pek hoşuma gitmiyordu açıkçası. Bir de e, özelliklerini genel olarak pek sevmiyorum derin destesini ki karşıma da mirror, yani mirror match geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam da derin destesi aga. Aynısı yani. Ama benim destem bayağı eski bir deste bu arada. Ee, ondan dolayı belki bir avantajımız olabilir, bilmiyorum. Abi kartı atıyorum, aynı kart geliyor bana. Benim destem birazcık eski, adamın destesi yeni. Pardon, onun daha çok avantajı olabilir. Çünkü ee, bu bayağı iki sezon önce falan <laughs> yapılmış bir deste, yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Neyse, şimdi elimize Maokai geldi. Ben Maokai falan o kadar az oynadım ki yani tam hatırlamıyorum bile ne işe yaradığını ya. Her, her tur ilk defa başka bir dost birim oynadığında iki kartı denize atarsan. Yani tamam, güzel, kasarız böyle. Tamam, Maokai'yi early game'de sokalım oyuna. Safra atalım. Adam vallahi altı tane kart attı bile. Neyse, yetişeceğiz artık. Biz de dört tane atalım. Gel gidin gitmesi kötü oldu bak ya. Gel git güzel şeydi. Güzel kart, ben seviyorum onu. <clears throat> İnşallah böyle birazcık düzgün uzun sürer de oyun. Yani tadını alırız ya. İnşallah en azından tatlı geçer oyun. Bilmiyorum. Derin destesi pek hoşuma gitmiyor ama işte sizin için ya. Katlanıyoruz. Aga ben niye kart oynayamıyorum ya? Benim artık bir kart oynamam lazım. Keşke şunu oynasaydım ya. Ya tamam neyse, Allah'tan adam bana sıra çevirdi. <clears throat> Herif bitti. Bak bende mesela katliam limanı kartı falan yok ha. Benimkisi bayağı eski deste olduğu için ya. O zamanlarda yer kartları yoktu ben bu desteği yaptığımda. Yer kartları yoktu yani. Ki yer kartları yanlış hatırlamıyorsam yeni çıktı daha. Hı. Mesaj geldi, ona takıldı gözüm. Ayrıca video like atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Basın like'ları. <clears throat> İstediğiniz bir deste varsa yapayım, e, onu da oynayalım. Ben de Mao oynayacağım. Sen de Mao oynadın. Güzel. on tane atmış herif. Biz daha dört tane <laughs> atmışız. yirmi yedi, yirmi iki. beş fark var aramızda adamla ya.
Ya manam yok, manam. Çok az manam kaldı yani. Adam da gerçi bitirdi manasını ama. Şu Mao'lar bir ya dur. Şimdi onu öldürürsem adamın işine yarayacak. Öldürmeyelim. Mao'lar birbirine vursunlar. <clears throat> En az riskle. Tamam, artık artık çekmenin zamanı geldi düzgün bir şey değil mi? Artık şunu çekip hı, güzel. Mao. Tamam, Mao'nun bu olayı güzel. Her tur Mao hayatta kaldıkça her tur ee, dört dört kart atmış olacağız. Aynen. Tabii kaç tane atıyor bu? Ya üç tane kart atmış olacağız. Yapma, Mao'yu öldürme. Ananı bunu öldürdü. Daha kötü. Hiç işime gelmedi şu an bu. Hmm, canı benden azsa diyor değil mi ya? Canı benden az. iki artı iki versek yok, yine toparlayamayacak. Neyse, canın sağ olsun babuş. Ama ben senin Mao'nu öldürüyorum şimdi başkan, haberin olsun. <clears throat> Bay bay de Mao'na. Bay bay Mao. Mao. Mao aga. Öldü. Bizim derine ne kadar var daha? Bizim derine bayağı kart var ya. <clears throat> üç kartı denize atarsın falan. Adam, adam derine geçti mi? Bana mı öyle geldi? Adam derine geçti, az kaldı adamın. Adam şunlardan bir tanesi ölse derine herif. Aa, geçti herif derine. Adam, adam artık derin. Biz neyiz? Biz daha yüzeyde yüzüyoruz biz daha. Biz gemiyiz bildiğin. Yapma, yapma. Ya yapma işte. En gıcık olduğum kart şu ya. Çok boktan bir kart ya. Şunu oynayalım ya. <clears throat> İki kartı denize attı, ne diyor? İki kartı denize atarsan destede iki tane hazine karışır. Ha, ha bak, aa, bu güzel karttı. Okey, bu güzel karttı. Bunu hatırlıyorum. Güzel bir abimizdi. Ah, yedi yedi on dört on beş, bir canımız kalacak aga. Karşılamasaydık ölüyormuşuz ha. Hakikaten karşılamasak ölüyormuşuz ya. Tamam, Mao'yu sokalım. Ma Mao'yu mu sokalım? Bunu mu sokalım? Rakiplere bu tur eksi iki verirsin. Derine yedi kart var. Deniz canavarları bilmem ne alır. Neyse, Mao'yu sokalım.
Benimle yaşıyor.
<clears throat> Ya Mao'nun ardından bir tane daha kart sokabilsek güzel olacaktı. En azından rakip çekerimiz olurdu bir tane ya. Adam kazandı ki oyunu. Ben tuta... Ya taşak mı geçiyorum birader? Şu üç tane kart zaten toplamda üç tane olabiliyor bundan destende. Ciddi ciddi gidip üçünü de eline geldi mi yani? Vay, helal olsun. Bok gibi oyun. Arkadaşlar benim yenilmez destem varken siz bana niye derin destesi oynattırıyorsunuz ya?
Asla solmayacağım.
<clears throat> Ha niye boktan desteği oynuyorum ben? Hiç beğenmedim ben bu desteği. Bu desteği yenilemek lazım.
Bu desteği yenilemek lazım. Zaten kaybettik abi. Tutamayız buradan sonrasını. Buradan sonrası tutamayız. Hiç uzatmaya gerek yok. Teslim verdim geçtim. Şimdi e, destemizi azıcık yenileyelim. Bana soranlar var abi nasıl para kasıyorsun, nasıl şey yapıyorsun? Ben bayağıdır oynuyorum bu oyunu. E, ve adam akıllı kart yapmıyorum açıkçası. Adam akıllı deste yapmıyorum açıkçası. Ondan dolayı bende birikti. Bu aralar yeni yeni yapmaya başladım. E, şimdi bir tane yer kartı. Nerede o bizim yer kartı? Onu alalım. O güzel kart. Onu alalım. Onu en azından ekleyelim, güncelleyelim birazcık. Yer kartı yok mu baba? Yer yazsak. Bu ne? Turbaşı. En pahalı dost birimini öldürerek destenden bedeli ondan bir fazla olan başka bir kart çağırsın. Neymiş ya? Neydi onun adı? Liman. Katliam limanı. Aynen bu. Bak mesela param yok. Koyamıyorum ben bunu. Benim de bitti. Param bitti ya. Neyse hadi. Eski eski destemle bir tur daha atalım. Dediğim gibi yani pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Derin destesi. Bir de herkes şey yazmış. Aga tek oyun oynayıp da bırakıyorsun aga bilmem ne. Arkadaşlar ben oyun uzunsa eğer tek oyun oynuyorum yani. Onun dışında zaten iki oyun falan atıyorum yani normalde de. Dur şimdi bak bu oyun birazcık uzayacak gibi duruyor. Bir de önceki elde elimize düzgün kartlar da gelmedi açıkçası. Ondan dolayı birazcık ee, sıkıntımız var. İnşallah oyunun sesi az önce çok açık değildi ya. İnşallah yani. Tamam, şimdilik güzel gibi duruyor elimiz. <clears throat> Mesela katliam limanını açamamak kötü. Abi sıçtık ya. Adam full Nexus oynayacak ya. Abi Piltover, Zo, Noxus, adam full Nexus oynayacak ya. Her yaptığı harekette Nexus'a illa vuracak adam. En gıcık olduğum destelerden bir tanesidir bu aynı zamanda yani. Full Nexus destesi. Bende de var bir tane öyle deste. <laughs> Böyle hep gıcık olduğum kartları diyorum diyorum diyorum. Gıcık olduğum deste, gıcık olduğum deste diye ağlıyorum burada. Ama gıcık olduğum her desteden bende de var açıkçası. Ama baksana şuraya birader, adam şimdi bir saldıracak beş vuracak. üç ne üç beşi? Kaç vuracaksın? iki iki vur. Kaç vuruyorsun sen ya? iki ananın şeyi. Yeh be. Yeh altı vuracak herif. iki tane birimle altı vuruyor herif ya. Allah'tan iyi şey kartlar gitti yani gerçekten. <clears throat> İleride işimize yarayacak kartları denize attık az önce. Hadi on kartımız kaldı başkanım. Şunlar iki tane bak bundan var. iki tane bundanım var. <clears throat> Tamam yedi kartım kaldı. Seri seri derin olmamız lazım. Adam yirmiye on bir yaptı bile herif. Bitirdi oyunu zaten. İyi de asit fıs. Konuşamadım ya sinirden. Bir de asit fıçısı çağırıyor utanmadan ya. Hiç utanman yok mu birader ya? Gerçekten arsız mısın ya acaba? Mao mu atsak? Mao'yu atmayacağım. Bunu atayım da derine gidelim. <clears throat> Şunu da atalım, bir can çekelim bari ya. Şimdi bunu atarım. Bak bunu atarım, tamam mı? Bu kartı yok eder. Bu kartla saldırıya geçemem ben. Çünkü bunlar böyle oluyor. Bu desteler hep böyle. Hep böyle uzaktan bir şeylere vuralım. Allah'tan banası bitti.
Allah'tan manası bitti de herifin.
Kimsenin haberi yok.
Ya birader ne yapıyorsun ya? Şaka mısın sen ya?
Kırarsan parasını al.
on dörde çıkarttık da Nexus'u yine bir boka yaramayacak ki adam. bir, üç mü vuracak? altı. Bu kaç vuracak? üçte bu vuracak. dokuz. ikide bu vursa on bir.
Borç ver.
Sen öl, sen de öl. Diğer roundlara gelmeyin amıklar. Yeter. Şuraya bak, yedi vuruyorlar ya. iki tane kart karşılamama rağmen yani. Adamın Swain'i level atladı. Daha level atladı, adam geçti. dokuz level falan oldu Swain yani. Neyse Mao'yu kullanalım. Tamam, derin oluyorum. Derin oluyorum. Tabii şimdi Mao'yu kesmez herif bir anda. Kalkıp bak Swain hemen çekerler Swain'i. Neden çekmesin ki? Anında Swain aga. <clears throat> Tamam, derin olduk. Bir boka yaramayacak. Şununla Swain'i keser miyiz? Kesemeyiz ya. Hmm. Ama bu dokuz sekiz oldu, bu iyi. Şimdi Nautilus çekmemiz gerekmiyor mu bizim? Tabii böyle bir şey mümkünse yani. Ne zaman benim istediğim bir şey oldu orası tartışılır. Hani çağrıldığımda elinde rastgele bir deniz canavarı oluşur. Ha, oluştu tamam. Daha, daha yeni oluşturdu. Nautilus gelse de şunların manaları düşse birader ya. Ne şimdi bu öldü. Ben, ben, ben biliyorum ama ben biliyorum adamımı. Ben adamımı biliyorum. Adamın yapacağı çok basit yani. Babuş ben senin canını azaltayım ya olabildiğince. Öldüreceğimden değil de canın azalsın. Aha Mao level atlıyor. Hadi yavrum. Hadi yavrum. dört kartı kaldı hadi. Hadi Mao. Mao kurtar bizi be yavrum be. Şşş. Hadi Mao be. dört kartı kaldı. Dayanmamız lazım. <clears throat> dört round dayanacağız. <clears throat> Lan heyecandan gırtlağıma balgam kaçtı. Hmm. Şunu da kullanalım. Kart çekmedi. Niye kart çekme? Oğlum bu kart çekmiyor muydu? Bir deniz canavarı çek çekmedi. Ulan oğlum kart boşa git. <laughs> Bir şey diyeceğim. Her yerdeki dost deniz canavarı bedeli bir azalır. Bir deniz canavarı çekersin dedi. Ben deniz canavarı falan çekmedim. Dalga mı geçiyorsunuz benimle arka? Eyo. Abi bunu karşılayamıyoruz. Çok sıkıntı ya. Hmm, şunu şuraya koysak. Eksi altı. Şunu şuraya koysak. Eksi dört. Şunu şuraya koysak. Eksi on. Şunu da şurada stunlasak. <clears throat> Tutuyoruz değil mi? Tutuyoruz. Eksi üç. Eksi üç, eksi üç. Tutuyoruz, tutuyoruz. Bir şekilde tutuyoruz yine. Bir şekilde yine tutuyoruz. Ya tabi adam adam biraz sonra Piltover'ı kullanıp bir şeyler buraya fırlatacağı için büyük ihtimalle. Yani Nexus'umu öyle patlatacağı için, başka türlü çünkü patlatamaz. Biliyorum ben onu. Abi Nautilus gelsene be. Gel artık kahpenin kızı gel. Natu. Ya ben biliyorum işte bak, bir şeyler fırlatıyorlar abi bak ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Şu noob ya, şu Noxus Piltover destesini oynamayın agalar ya. Ne yani hemen hemen Nexus'a vuruyoruz. Seri win birader. Oyunun zevki çıkmıyor ki amık. <clears throat> Neyse son round. Bok gibi deste. Kim önerdiyse önermesin bir daha. Küfür edecektim dedim etmeyeyim o kadar da ağır girmeyelim çocuklara. Kato ile Şiriza kesin çıkıyor. Bu ne lan? Runeterra mısın? Kart oyunu musun? Zeka oyunu musun? beş yaşında çocuk şeyi mi? beşinci sınıf aşk mı şeyi misin? Sen git. Gelen karta bak. Neyse bak dört dört böyle attık. Tamam mı? Güzel. dört dört hemen atıyoruz. İyi istesek Maokai. Her, yalnız bir şey diyeceğim. Her round Maokai'yi çektim farkında. Bu saatte niye alarm çalıyor bilmiyorum ama. Her round bir Maokai çekiyoruz. Hmm. Dost birimi hayal tesiri kazandırsın ve bedelini biraz azaltırsın. Ha buna mı? Gerçekten yani çok akıllıca bir hareket yapmışsın. Seni gerçekten tebrik ediyorum kardeşim. Ha bunu senden başkası düşünemezdi bence ya. Şey diyeceğim, bir düşmana bu tur, bu Türk ölürse bir kart çekersin. Ha ha. E kendi kendini öldürecek zaten ha. Ya öl. Sağ ol kart için. Teşekkür ederim kart için. Ya gelen karta da bak. Allah Allah. Az önce kullanmadım gibi böyle sanki seni. <clears throat> Aga ben ne zaman kart oynayabileceğim? Çok affedersiniz ama bu desteği ben niye yapmışım ki ya? Bu deste zamanında da bir boka yaramıyordur kesin ya. Gerçi ben bu desteği arada eğleniyordum. Arada kazanıyordum yanlış hatırlamıyorsam yani. Arada güzeldi bu deste. Ama şimdi kart oynayamıyoruz. Bu adam da bitirdi oyunu. Bak dört kaç altı sekiz dokuz vuruyor herif bir vurdu mu. Karşılayamıyorum da yani. Ama her round şundan gelsin yani kesinlikle değil mi? Bundan her round bundan gelmeli yani. <clears throat> Hadi vur. dokuz vuruyor. Kaç? iki, üç, dört, beş, dokuz vurdu. Hakikaten dokuz vurdu. Hakikaten dokuz vurdu. Yani kendime şüphe ediyordum aslında. Matematiğim çok kötüdür.
Ya babuş bana artık bir eli yüzü düzgün bir tane böyle oynayacağım bir birim ver be bana. Nautilus geldi Allah'ım, Nautilus geldi. Çok ilginç şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. Bari kart mart çekeyim, ne yapayım ya. Bunu herhalde artı üç veremez değil mi ya? Ne bu Freljord? Verir mi verir vallahi, bak manyağa benziyor bu. Bir bu eksikti. Bir bu eksikti gerçek. Arkadaşlar bu arada kaybettik, farkında mısınız bilmiyorum ama. Ağır sıçtık yani. Ağır sıçışlarda. Şu kart daha önceden gelseydi bana belki oyun toparlayacaktım yani. Anivia çekti bir de herif. Anivia çekti bir de ya. Utanmadan arlanmadan yani. Benim şu an, benim şu an buraya beş vur. Ha tamam, Allah'tan bir tane daha birimim geldi. Tamam güzel. Bu da on altı daha ya. Şimdi buradan birisini öldü. Anasının şeyi ya. Yapma işte onu ya. Harika combo. Üf. Harika combo. Bir tek senin aklına geldi bu. Anivia'ya Anivia'ya şey yapayım. on altı vuruyor birader ya. Kaç vuruyor bu? bir vuruyor değil mi? bir. Bunu buraya koysak. Bunu buraya koyalım ki şey olsun. Tutamıyorum. Tutamıyorum, yine tutamıyorum yani. <clears throat> Yine tutamıyorum. Bir şekilde, hiçbir şekilde tutamıyorum ya. Birim gelmedi ki, birim gelmedi abi, birim gelmedi. Yok, birim gelmedi. Birim gelseydi ya, hiç birim gelmedi. üç üç round oynadık, üç el oynadık. Ben bu desteği niye yapmışım ya? Hatta ben bu desteği kimseye zarar vermesin diye ben bu desteği sileceğim şimdi ya. Ciddiyim bak. Nereden siliniyor lan deste? Sil. Seçme. Standart kurallar. Nasıl siliniyor lan deste? Ona bile sinir o. Tamam babuş. Heh. Nerede o koleksiyon? Gel buraya. Desteği sil. Sil. Kimseye zarar veremeyecek bundan sonra bu deste. Git hayatımdan. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle bay bay.